Merhaba sevgili izleyiciler, İşin Aslı'na hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Kadın Danışma ve Dayanışma Merkezleri. Bu stüdyomuzda iki konuğumuz var. Ee, bir tanesi Meltem Ünal Erzen, Yardımcı Doçent Doktor, Bakırköy Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, ikinci konuğumuz Nilüfer Belediyesi Kadın Dayanışma Merkezi'nden Neval Gündoğan. Aynı zamanda Ankara stüdyomuzda Ankara Kadın Dayanışma Vakfı Gönüllüsü Gülsün Ülker var. Siz de hoş geldiniz Gülsün.
Hoş bulduk.
Ee, merhaba. İlk önce Meltem'e sormak istiyorum. Ee, danışma merkeziniz var. Ee, nasıl kuruldu? Ne gibi çalışmalar yapıyor?
Ee, biz e, danışma merkezini iki bin on yılında açtık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde açtık. Ama ondan evveli var. Ee, Bakırköy Kent Konseyi Kadın Meclisi'nde iki bin altı senesinde kurduk. Ee, Birleşmiş Milletler'in nezdinde kurulduk. Ee, bizim proje ortağımız İçişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, UNESCO gibi e, kuruluşlar. Kadın meclisleri çatısı altında belediyelerin de kanunun değişmesiyle beraber, yani danışma evlerine destek verme ve kadın meclislerine, kent konseylerine destek verme maddesi konduktan sonra tabii bizim de işimiz daha rahatladı. Hem lojistik destek veriyorlar hem maddi destek veriyorlar. <clears throat> Ve iki bin on senesinde de biz kadın danışma evimizi açtık. Psikolojik ve e, hukuksal danışmanlık veriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Neval, aynı şeyi size sormak istiyorum. Sizin dayanışma merkeziniz nasıl çalışmaya başladı? Ne zaman?
Aslında bizim dayanışma merkezimiz de Kadın Meclisi'ndeki kadınların, gönüllü kadınların çalışmalarıyla başladı iki bin sekiz yılında. Ee, yıllarca önce onların gönüllü çalışmaları, onların orada durarak, dayanışma göstererek e, devam etti. Bundan yaklaşık üç yıl önce de artık hani daha profesyonel bir ekiple çalışmaya başladı. Çalışanlarını alarak, belediye çalışanlarıyla. Ee, bizim de e, hem sosyal danışmanlık hem de psikolojik danışmanlık veriyoruz. Ee, bunun dışında hani gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Ee, kadınların ihtiyaçları doğrultusunda bu hukuksal olabiliyor, ek-, e, ekonomik iş, istihdamla ilgili şeyler olabiliyor, e, koruma kararı, adli süreçler olabiliyor. E, kadınların ihtiyaçları neyse onlara yönelik e, yönlendirmeler yaparak ya da gönüllü desteğiyle birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz biz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Ankara'ya sormak istiyorum. Ankara Kadın Dayanışma Merkezi biraz daha farklı bir sivil toplum kuruluşu. Belediye e, bünyesinde değil. Siz ne zaman çalışmaya başladınız Gülsün?
Bizim e, bayağı eskiye dayanıyor tarihimiz. E, biz bin dokuz yüz doksan bir yılında açtık Kadın Danışma Merkezimizi. E, bu seksenli yıllardaki kadın hareketinin içinden çıkmış bir örgüt Kadın Dayanışma Vakfı. İlk kez de yine bin dokuz yüz doksan bir yılında başladı. Hala da Neval arkadaşımızın söylediği biçimde biz de danışmanlık vermeye devam ediyoruz.
Bir dönem sığınma eviniz de oldu, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Sığınma evimiz de oldu. Ee, evet, doksan dört yılında Altındağ Belediyesi ile açmıştık sığınma evini. Ama e, bizim sığınma evlerimiz belediye yönetimleri değiştikçe kapandı, açıldı.
Hı hı.
E, o belediye yönetimini e, alan partinin aslında siyasi düşüncesine göre kadına yönelik şiddetle mücadelede değiştiği için ne yazık ki. E, bir süredir de insan ticaretiyle mücadele kapsamında bir sığınağımız var halihazırda.
Bunu biraz anlatır mısınız? İnsan ticaretinden ne anlıyorsunuz, ne kastediyorsunuz?
Ee, insan ticareti, daha doğrusu kadın ticareti diyeyim. Biz iki bin beş yılından bu yana bu alanda çalışıyoruz. Uluslararası Göç Örgütü, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı e, işbirliğinde binayı Ankara Büyükşehir Belediyesi sağladı. Bu e, Türkiye'ye farklı e, çalışmak için gelen ama seks işçiliğine zorlanan e, kadınlar için e, bir e, danışma merkezi. Bu kadınlar bir şekilde polise ulaşı, ulaştığında veya polis onlara ulaştığında e, hem bu travmalarının tedavi edilmesi e, ve ülkelerine dönüşe kadar eğer dönmek istiyorlarsa e, o süreçte kalabilecekleri, e, kendilerini iyi hissedebilecekleri, yaşadıkları travmayla baş edebilecekleri bir süre için kaldıkları e, bir sığınma evi.
Bunun dışında hukuki danışmanlık veriyorsunuz. Nasıl durumda, neden kadınlar var başvuruyor?
Biz kadın Kadın ticareti konusunda da tabii gönüllü avukatlarımız var. Eğer dava açmak isterlerse onların davaları burada sürüyor. İşte oturma izinleriyle ilgili işlemleri yapılıyor. E, sağlıkla ilgili sorunları varsa onların e, tedavisi yapılıyor. Bunlar hep protokoller kapsamında diğer kurumlarla işbirliği halinde yapılıyor.
Bunun dışında Ankara'da yaşayan kadınlara yönelik nasıl faaliyetleriniz var? Yani göçmen olmayan.
Evet, Kadın Danışma Merkezimiz, evet. Kadın Danışma Merkezimiz başvuran kadınlara yönelik en başta psikolojik destek ve onların daha doğrusu ihtiyaçlarına yönelik, taleplerine yönelik çalışmaları yürütüyor. Yine hukuk desteği veriliyor. İstihdamla ilgili bir talepleri varsa bizim hem işveren, iş, iş arayanların hem iş arayanların buluşturulduğu, taleplerinin karşılandığı bir işlevimiz de oluyor. Ama asıl olarak psikolojik destek, hukuki destek e, ve dediği gibi arkadaşım da sosyal destek veriyoruz danışma merkezinde. Tabii sığınma talebi, sığınma evi talebi olanlar için de gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Ama hani bu yakın zamanda kadar böyleydi. E, bu yasayla birlikte kurulan şiddet önleme izleme merkezleri İşleyişinde şu an aslında bizim de birçok belediye, belediyelerin de e, danışma merkezlerinin işlevleri neredeyse kalmamış gibi. Çünkü e, sadece bu şiddet önleme izleme merkezleri üzerinden işleyen bir süreç var.
Çok teşekkür ederim. Tekrar döneceğim size. Neval, size sormak istiyorum. Ee, siz nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Ee, şimdi bizim de bir e, sığınma evimiz var. E, bu yüzden bizim dayanışma merkezimiz sığınma evinin aslında bir ilk e, adımı gibi işlev görüyor. E, yönlendirmelerimizi oradan yapıyoruz. E, Gülsün dediği gibi aslında şönümler kurulduktan sonra e, bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşadık ama biz hala, hala e, dayanışma merkezinden kabulleri yapıyoruz. Bunun dışında aynı zamanda hani dayanışma merkezi sığınma evi sonrası hayatın da aslında bir o sürecin takibinin de yapıldığı yerler olarak çalışıyor. Orada öyle bir işlev görüyoruz. E, ayrılan kadınların, varsa çocuklarının e, diğer hayatlarını sürdürürken karşılaştırabilecekleri diğer sıkıntıları da çözmek için onlarla birlikte e, dayanışmaya devam ediyoruz biz. E, bunun dışında e, pek çok nedenle aslında dayanışma merkezine başvuru olabiliyor. E, kadınlar sadece kendileri için başvurmayabiliyorlar, çocukları için bazen başvurabiliyorlar. Bazen e, evliliğe devam ederken de hani e, istihdamla ilgili olarak e, veya karşılaştıkları diğer sorunlarla ilgili olarak danışabiliyorlar. E, bizim orada yaptığımız şey aslında hani kadınları dinlemek, e, onların istekleri neyse onlarla birlikte, onların kararları doğrultusunda birlikte ilerlemek aslında. Ee, çocuklarla ilgili de e, bizim bir de hani bir çocuk bakış açımız var orada. Ee, sadece kadınlarla ilgili değil, çocuklarla ilgili de aslında çalışmalar yapıyoruz. Ee, çocuklarla ilgili de psikolojik destek çalışmaları olabiliyor, okullar, kurslar, eğitimler olabiliyor. Bunun dışında bir de farkındalık çalışmaları yapıyoruz biz dayanışma merkezinde. E, çünkü hani e, sadece yönlendirmelerde bulunmak, o desteği vermenin dışında bir de aslında farkına varması ve sonrasında da o değişimi kendi yapmasını istiyoruz biz. E, en son e, bunun dışında Türkiye genelinde de çalışmalar yapıyoruz. En son e, Haziran ayında bir ay öncesinde bir aslında çalıştay düzenledik. E, Türkiye'den kırk üç belediyenin katılımıyla Kadın Danışma Dayanışma Merkezi olan, sığınma evi olan
Yani kırk üç belediyede kadın dayanışma dayanışma merkezi var mı? Hiç olmazsa.
ya Kadın Danışma Dayanışma Merkezi ya hem dayanışma merkezi hem sığınma evi ya da yalnızca sığınma evi olan belediyelerin toplam sayısı buydu katılabilenlerin.
<laughs> Bu kadar.
Evet, aslında sayılar maalesef çok e, az. E, ama yine de hani sevindirici olan yanlar da var. Hani çok küçük ilçelerde bile kadın dayanışma merkezleri olduğunu görmek aslında çok sevindirici oldu bizim için e, o çalışmayı yaparken. E, böyle çalışmalar da yapıyoruz. Hani yalnızca şimdi Bursa'daki tek dayanışma merkezi e, Nilüfer Belediyesi'nin dayanışma merkezi. Bu yüzden aslında yalnızca Nilüfer'de değil tüm e, Bursa'da aslında çalışıyoruz biz. E, tabii bir de hani kadın alanında çalışınca sadece kendi şehrinizde değil, tüm Türkiye'de aslında çalışıyor sayılıyorsunuz. E, bir de öyle e, şehirler arası çalışmalar yapıyoruz dayanışma merkezi olarak.
Ee, siz nasıl bir faaliyet gösteriyorsunuz ya da size nasıl vakalar başvuruyor?
Aslında aşağı yukarı aynı e, çalışmalarımız var bizim de. Bir fazla çalışmamıza bu sene başladık. O da e, kanser tedavisi gören veya kemoterapi e, gören hastalara yönelik psikoonkoloji e, desteği veriyoruz. E, bu konudaki psikologlarımız hem ailelerine, yani kanser tedavisi olan insanların ailelerinin de biliyorsunuz desteğe ihtiyacı var. Hem onlara psikolojik destek veriyoruz hem de e, kanser hastalarına destek veriyoruz. Ama bunun yanında bize en fazla e, şiddetle ilgili başvuru oluyor maalesef. E, hem Türkiye'nin çok acı bir gerçeği, hem bütün dünyanın çok acı bir gerçeği bu. E, kadın şiddet görüyor. Çok çeşitli nedenlerle şiddet görüyor. İşte erkeğin madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı veyahut da işte hormonal durumu, e, öğretilmiş gerçeklik diye bir şey var biliyorsunuz. Onunla ilgili e, çocukluğundan bir sürü, evet bir sürü şey var.
Bunu suç saymaması.
Fakat burada çok önemli bir nokta var. Kadınlar, şiddetin çok çeşidi var. Fakat kadınlar şiddete maruz kaldığını bilmiyor. Çünkü şiddeti sadece insanlar e, ve kadınlar fiziksel şiddet olarak algılıyorlar. Oysa şiddetin cinsel şiddeti var, efendim e, duygusal şiddeti var, <clears throat> fiziksel şiddeti var, ekonomik şiddeti var. E, memnuniyetle.
Bunları biraz anlatır mısınız? Mesela ekonomik şiddet nasıl bir şey?
Şimdi ekonomik şiddet e, esasında fiziksel şiddetle başlayayım isterseniz, çünkü bunlar birbirine çok bağlı. Fiziksel şiddet, e, yani istatistiklere baktığımız zaman çok fazla fiziksel şiddet gören kadın var ama bütün dünyada ve Türkiye'de fiziksel şiddetten maalesef maruz kaldığını kadın söyleyemiyor. E, bunu dile getiremiyor, gurur meselesi yapıyor veyahut da başka nedenleri var. Ee, sadece bir itmek de fiziksel şiddet olabiliyor. Sigara söndürmek de, işte aletlerle saldırmak, alet, ısı, ısıtılmış aletlerle saldırmak, ütüyle e, yakmak, e, efendime söyleyeyim soba maşasını ısıtarak mesela dağlamak kadını.
Ne kadar vahşi şeylerden söz ediyorsunuz?
Çok vahşi şeyler var gerçekten. Kadının kafasını alıp duvara vurmak, saçlarından yerlerde sürüklemek, saçlarını yolmak. Bütün bunlara kadınlar maruz kalıyor ve bunun arkasından e, bu gene yapılan çalışmalarda, araştırmalarda görülüyor ki fiziksel şiddet görmüş bir kadının üçte, üçte iki oranda, bakın bu çok önemli bir rakamdır, hemen arkasından cinsel şiddet görüyor. Hemen arkasından ya cinsel e, tecavüze uğruyor e, veyahut da e, ters ilişkiye maruz kalıyor. Ve kadın bunu reddettiği zaman Daha büyük cezalara neden oluyor bunu reddetmesi.
Maruz kalıyor.
Tabii daha büyük cezalara neden oluyor. Onun haricinde ekonomik şiddette gene e, her üç kadından ikisinin ekonomik şiddet gördüğünü biliyoruz. Bu da ne demektir? E, kadının çalıştırılmaması ekonomik şiddettir. Kadın çalışıyorsa parasının elinden alınması tamamıyla ekonomik şiddettir. E, veyahut da eve gelen gelirin ne kadar olduğunun kadına söylenmemesi de bir ekonomik şiddettir. Ve fakat kadınlar bunun farkında değiller maalesef.
Bunu şiddet olarak algılamıyorlar.
Algılamıyorlar. E belki ailesinden de öyle görmüştür veyahut da adam alıştırmıştır. Duygusal şiddet dediğimiz bir çeşit var ki bu da e, her kadının hemen hemen rastladığı bir e, şiddet çeşidi bu duygusal şiddette. E, görüntüsüyle, işte kadının çok önem verdiği değerleriyle alay etmek e, veyahut da çok önem verdiği işte çocuğunu ondan e, zorla almaya çalışmak veya çocuğuyla tehdit etmek veyahut da kadının ailesiyle görüşmesini engellemek kendi ailesiyle. E, bunlar duygusal şiddete giriyor ve kadın bunu e, bastırıyor, içinde bastırıyor, kabulleniyor. Sözel şiddet dediğimiz bir şiddet e, çeşidi var. Gene bunda da işte bir lakap takmak, kadının fiziksel görüntüsüyle alay etmek, işte şişko, şişko, dobişko filan gibi e, şeyler, lakaplar takmak, aşağılamak.
Bir de sözünüzü kesiyorum ama kadınların güzel olma mecburiyeti var fakat erkeklerin hiç bu tür bir mecburiyeti yok değil mi?
Yok yok tabii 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 istedikleri kadar <laughs> salaş gezebilirler ama kadın daima bakımlı olmak zorunda.
Tamam. Yani öyle bir...
Ee, maalesef böyle, ha bir de tabii burada çok önemli bir şey var bakın. Bu duygusal şiddette, sözel şiddette de kadına diyor ki kocası, ben seni çok seviyorum. Çok sevdiğim için de dışarıdan koruyorum. İşte üstüne mesela kapıyı kilitleyip evden çıkıyor. Kadın da zannediyor ki kocam beni çok seviyor.
Halbuki
Sakınıyor kötülüklerden. Oysa ki bu bir şiddet çeşididir ve bunun hakları vardır. Yani hukuki hakları var. Bize bununla e, başvuran kadınları biz İstanbul Barosu Adli Yardım e, bölümüne gönderiyoruz. Orada ücretsiz avukatlık hizmetleri alıyorlar. Maddi yardıma ihtiyaçları varsa avukatlık hizmeti alıyorlar. Danışmanlık evinden oraya gönderiyoruz.
yani en azından şunu söyleyebiliriz. Eşiniz aynı yastığa baş koyan, birbirini seven iki insan arasında olmaması gereken şekilde davranıyorsa bu suçtur, sadece kader değildir ve en azından Bakırköy'de oturuyorsanız <laughs> bu danışma merkezine başvurabilirsiniz değil mi?
Evet, bir şey daha ekleyeyim ben.
Tabii.
Ee, tabii bu kent konseylerinin hani danışma evleri kurma e, maddesine göre sadece ilçesindeki kadınlar bundan faydalanabiliyor ama bizim zannediyorum çevre ilçelerimizde sizdeki gibi danışma evi veya dayanışma evi herhalde yok. E, dolayısıyla bize Diğer ilçelerden çok fazla talep geliyor. Yani şu anda bizim yüzde yetmiş Bakırköy'de oturan kadınlar başvuruyorsa yüzde otuzda maalesef diğer ilçelerden geliyorlar. Biz kabul ediyoruz çünkü kadın sorunu her yerde var ve bütün hepimiz birbirimize destek <clears throat> olmalıyız.
Yani şiddet ve mutsuz olmak kader değil, bu değiştirilebilir bir şey. Ee, en azından kanunların yanımızda olduğunu bilmek önemli bunun için. Ee, Neval, demin Şömin, Şönim'den bahsettin ve e, Şönim'in bazı şeyleri değiştirdiğinden söz ettiniz. Bunu biraz anlatır mısınız? Şönim'i tekrar edelim. Geçen toplantıda konuşuldu, geçen programda da konuşuldu ama ne olduğunu tekrar açıklayalım izleyicilerimize.
Şönimler Şiddet Önleme ve İzleme Merkezleri e, açılımı. E, altı bin iki yüz seksen dört e, Aile Koruma ve Kadına Yönelik Şiddet Önleme Yasası'ndan sonra e, kurulan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü bünyesinde kurulan aslında birimler. E, şimdi e, son çıkan yasadan sonra Şönim yasasından, yani Şönimler ortaya çıktıktan sonra neler değişti? E, şimdi daha önce e, Türkiye'nin e, yapmış olduğu e, kadına yönelik şiddetle ilgili e, hedeflerine baktığınızda, stratejik planlarına baktığınızda hep şeyi görebilirsiniz. E, kadın dayanışma merkezlerinin öneminden söz eder. Kadın dayanışma merkezlerinin, danışma merkezlerinin, sığınma evlerinin ilk adımı olması gerektiğinden, e, sayılarının arttırılması gerektiğinden, sığınma evlerine kabullerin ilk olarak burada yapılması gerektiğinden söz eder. Ama şönimler kurulduktan sonra aslında şönimlerle birlikte e, kadına yönelik şiddetle mücadele aslında merkezi bir yapıya kavuşturulmak isteniyor ve bu merkezi yapının merkezi de aslında şönimler olarak kuruluyor. E, son e, yapılan şeyden sonra da şönimlere Kozla Şönim olarak adlandırılması ile ilgili de bir karar çıktı. E, aslında bununla ilgili çok fazla eleştirilen yanlar var şönimlerle ilgili. Örneğin dayanışma merkezlerinin e, pek çok açıdan e, işlevsel hale getirdiği düşünülüyor. Biz örneğin e, Bursa Şönimlerin ilk pilot olarak e, kurulduğu ve çalışmaya başladığı yerdi. E, uzun bir sürede tek başına e, Bursa'da var olmaya devam etti. E, biz örneğin ilk kurulduğu zamanlar sıkıntılar yaşadık. Bu, e, kendi hani yaşa, kendi deneyimimizden aslında örnek vermek gerekirse e, biz sıkıntılar yaşamaya başladık. Şöyle sıkıntılar yaşamaya başladık. Ee, biz örneğin hani sığınma evlerinin barınma yerleri olmadığını, barınma evinden çok farklı bir amaca hizmet etmesi gerektiğini, evet kadınların barınma diye bir sorunu da var ama bunu çözmek, sığınma evlerine barınma sorunu olan kadınları yerleştirerek bu sorunu çözmenin, bu sorunu aslında görünür kılmayacağını, tam tersine hani yokmuş gibi davranılacağını ve hiç çözülmeyeceğini düşünüyoruz. Ee, bu yüzden kendi sığınma evimize barınma sorunu olan kadınların kabulünü yapmıyoruz. Sadece sığınma evi olan, ihtiyacı olan kadınların kabulünü yapıyoruz. Ee, biz örneğin e, ilk e, şey yapmaya başladığımızda, şönimleri kurulmaya başlandığında onlarla çatıştık. Ve bize çok uzun bir süre kadın yönlendirmesinde bulunmadılar.
E, şimdi e, şönimlerle birlikte e, böyle sıkıntılar ortaya çıkıyor. Şu an baktığımızda biz e, onlarla iyi bir ilişki kurduk, e, aylık toplantılar yapıyoruz e, ve bizim özerk olduğumuzu hani onlar da dile getiriyorlar. E, sıkıntılar yaşamıyoruz ama biz e, bu konunun bireysel, orada yönetimde bulunan kişilerin bireysel inisiyatifiyle değil de E, tamamen yasalarla aslında düzeltilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin on dört tane ilinde şönimler kuruldu ve e, yaptığımız çalıştayda da aslında pek çok e, ilin, yani şönimin bulunduğu pek çok ilin benzer sorunlar yaşadığını gördük. E, arkadaşların çoğu şunu dile getirdiler. Şönimlerin bir dağıtım merkezi şeklinde işlediğini, e, dayanışma merkezlerinin inisiyatifini elinden aldığını ve aslında işlevsiz hale getirdiğini söylüyorlar. Çünkü şönimler e, sığınma evlerine kimin kabul edileceğini, kimin çıkacağını, e, dayanışma merkezinden yürütülen kadınların sürecinin hepsinin şönim üzerinden yürütülmesi gerektiğini söylüyor. Bu da aslında dayanışma merkezlerinin en önemli işlevlerinden birini elinden alıyor ve işlevsiz hale getiriyor. Bu yüzden aslında şönimlerle birlikte çok fazla şey değişti ve e, değişmeye de devam edecek diye endişeleniyoruz aslında.
Şimdi tekrar Ankara'ya dönmek istiyorum. Gülsün'e şunu sormak istiyorum. Ee, bağımsız bir kurulumsunuz, bir S T sivil toplum kuruluşusunuz. Ee, bütçe meselesini nasıl hallediyorsunuz ve genellikle gönüllüler çalışıyor. O mekanizma nasıl işliyor, onu anlatabilir misin bize?
Ee, ondan önce birkaç şey söyleyebilir miyim bu konuşmalarla ilgili?
Tabii.
Ee, şöyle bir şeyin çok altını çizmek istiyorum. Hani bir konuyu nasıl tanımlarsanız aslında mücadeleniz de ona göre biçimlenir. Bence hani hem Neval'in sözünü ettiği bu aksaklıklarla da ilgili e, çok temel olarak kadının güçlenmesi perspektifinin eksik olduğunu düşünüyorum. Bu da aslında şiddeti nasıl tanımladığımızla ilgili. Yani e, mutlaka şiddet uygulayan erkeklerin bir takım özellikleri e, sayılır ama şiddetin temel nedeni kadınlar ve erkekler arasındaki toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Bu eşitsizliği görmez, bunu giderecek bir perspektiften bakmazsak, e, yani sadece bu, bu e, rakamlar çok yüksek, bu kadar çok e, tırnak içinde ruh hastası, alkolik, sinirli e, erkekten söz ediyor olamayız. Bu çok daha yaygın. E, bu eşitsizlikle ilişkisi kurulduğu takdirde aslında bununla daha etkili bir mücadele yürütebiliriz. Burada e, kadının güçlenmesi kavramı çok eksik kalıyor bu mevcut yapılanmada da. Yani kadınları güçlendirmeye yönelik bir mekanizma öngörülmediğini düşünüyoruz açıkçası.
Şu an e, Şönimler'de e, Neval de söz etti. Şöyle bir şey var, hani kadın danışma merkezleri çok önemli. Bir sığınak kadın danışma merkezi olmaksızın olmaz diye yirmi yıldır söylüyoruz ama şu an birçok ildeki uygulamada polis karakolları kadın danışma merkezi gibi kullanılmaya başlandı. Bu hem oradaki iş yükü açısından çok sakıncalı, hem de kadınlar birçok durumda karakola gitmeyi istemeyebiliyorlar. Ama hani bu sistemde e, karakol şönime, şönim karakola, bağımsız merkezlere gelen kadınlar karakol üzerinden şönüme yönlendirilmesi gibi bir sistem işliyor ne yazık ki. Bu kadınları e, geride durmaya itecek. E, çünkü farklı bir talepleriyle de gelebilir. Hiç polise gitmek istemeyebilir. Güçlenmek için gelebilir. Kadın danışma, dayanışma merkezlerinin amacı budur. Bu evrensel de ilkelerdir bunlar. Ee, biz e, sorunuza geleyim. Tabii ki e, bağımsız kadın örgütlerinin merkezlerini sürdürmeleri, bu çalışmaları devam ettirmeleri çok zor. Gitgide daha da zorlaşıyor. E, şu an bizim merkezimiz de neredeyse tamamen gönüllü e, emekle yürüyor. Bir e, finansman bulmak istediğimizde önümüzde projeler var. Ama bunların e, dezavantajları var, sürekliliği yok. E, biz e, hep yirmi yıldır devlete kadına yönelik şiddetle mücadele sizin alanınız, buraya yatırım yapmalı, bütçe ayırmalı, mekanizmayı kurmalısınız dedik. Demeye de devam ediyoruz. Ama hani e, yapılan şeyde e, bu bağımsız örgütlerin hem e, bakış açılarının hem çalışma sistemlerinin evrensel ilkelerini gözetilerek alan açmak yerine bu alanın tamamen kapatılması, bir e, çok merkezileşmiş, tek tipleşmiş bir yapı içinde e, bu kadar büyük bir travma ile baş etme zorunda olan kadınlara çok da sağlıklı hizmet verilemediğini düşünüyorum. Çok istense bile. Çünkü çok insan çalışıyor bu alanda. İşte biz birçok toplantıda bir araya geliyoruz. Arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Ama hani bu çok merkezi yapıların kadınların şiddetle mücadelesini sekteye uğratacağını düşünüyoruz. Örnekleri de görüyoruz. Aslında şiddet diyoruz ama biliyorsunuz artık kadın cinayetleriyle uğraşıyoruz. Yani biz yirmi yıl önce kadına yönelik şiddetle mücadele ediyorduk. Şimdi kadınların hayatta kalması için mücadele etme noktasına geldik neredeyse.
Gülsün, çok teşekkür ederim. Ee, bir ara veriyoruz. Aradan sonra İstanbul'daki konuklarımıza devam edeceğiz.